Şimdi e, muhalefetten söz açılmışken devam edelim. Turgay Ağaoğlu diye bir isim var. İstanbul'dan beni aradı. Turgay Ağaoğlu e, dededen babadan Cumhuriyet Halk Partili. Karadeniz kökenli. E, kendisi üç dönem belediye e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde belediye meclis üyeliği yaptı geçmişte. E, daha sonra partide yöneticilik yaptı. Yani e, partili delege. E, mevcut il başkanının seçildiği akşam telefonda adeta ağlamaklı telefon etti. Sayın Önkibar dedi, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Atatürk'ün öldüğü gündür dedi. Anlamadım dedim. Yahu dedi, ben yılların C H P'lisiyim. Babadan, dededen C H P'liyim. Ben Atatürkçü solcuyum dedi. Sosyal demokratım ve Atatürkçüyüm. İsmet İnönücüyüm. Ben sosyal demokrat, solda bir insanım ama dedi, ben milli bir insanım. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayında bütün Kürdistan'a selam vardı. Kobani'ye selam vardı. P K K'ya selam vardı. Bütün ayrılıkçılara, bölücülere selam vardı. Bir kere olsun şehitlerimiz ismi anılmadı. Bir kere olsun Güneydoğu kahramanlarının adı gündeme gelmedi. Afişlerde yine Kürdistan'a, Güneydoğu'ya, e, bölücü kalkışmaya e, selam vardı. Dolaylı olarak göndermeler vardı. Afişlerde de, pankartlarda da Cumhuriyet Halk Partisi artık artık Atatürk'ün partisi olmaktan çıkıp Light H D P, P K K'yı kutsayan, P K K'ya dolaylı olarak destek veren bir parti. Dolayısıyla ilaveten dedi, Fethullah Gülen'in ardına takılmış, Fethullah Gülen gibi emperyallerin casusu olan bir figürün ardına takılmış bir parti. Bu ifade Turgay Ağaoğlu'na ait. Ben bunu Aydınlık'ta yazdım.
Ne bileyim.
Ertesi gün Turgay Bey aradı, teşekkür etti. Beni dedi parti disiplinine verecekler. Umurumda değil dedi.
Turgay Ağaoğlu ben de ismen tanıdığım bir insan.
Evet, umurumda değil dedi. Ben dedi oy verecek parti arıyorum dedi. Yani bundan sonra artık Atatürk diyenlere oyumu vereceğim dedi. Şunu sormak istiyorum, şuraya gelmek istiyorum. Şimdi efendim e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir siyasi kıble kayması var. Siyasi kıble Ankara'dan Washington, Brüksel, Pensilvanya ve e, Kandil sanki Cumhuriyet'e, yeni Cumhuriyet Halk Partisi demem lazım. Bir tarafta Mehmet Bekaroğlu, öbür tarafta Sezgin Tanrıkulu. Bunların kim olduklarını kamuoyu biliyor. Biri Stratford'un T R yedi yüz beş kodlu elemanı, diğeri Mehmet Bekaroğlu zaten bilinen bir figür. Kadın kontenjanından antidemokratik bir şekilde C H P'ye paraşütle monte edilen bir isim. E Kemal Kılıçdaroğlu malum Dersim e, De katliam yapıldığı iddiasını sürdürerek Atatürk'ü, İnönü'yü, Celal Bayar'ı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin o günkü yönetimini dolaylı olarak katillikle özdeşleştiren bir isim. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi sizin Cumhuriyet Halk Partiniz mi? Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi mi? Yoksa Fethullah Gülen'in Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Elbette bu Cumhuriyet Halk Partisi e, bizim Cumhuriyet Halk Partimiz değil. Tabii biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. E, ben e, Sayın Ağaoğlu'na da buradan şöyle seslenmek istiyorum. E, biz bu e, partinin kumuyuz, toprağıyız, seli, şeyiz. Onlar seli. Bunlar bugün var, yarın yoklar. Ama biz buradayız. Burada kalmak zorundayız. Burada kalmak zorunluluğumuzun temelinde ülkeye olan borcumuz yatıyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi kurtulmadan Türkiye'nin kurtulması mümkün değildir. Güçlü bir Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin eksenini de yerine oturtur. Her şeyi de çözer. Tabii zaman zaman maceracılar da kazanır. Bu onların maceracı olma vasfını ortadan kaldırmaz. Bugün bu dediğim biraz evvel tarifini yaptığınız şeyler doğrudur. Ben de her tarafta ibretle ve üzülerek, utanarak izliyorum. Yani Kandil'e selam söyleniyor. Bir gençlik kolları başkanı, anlaşılıyor ki hiç eğitilmemiş. Diyor ki efendim işte dün diyor nasıl Gezi Parkı'nda e, omuz omuzaysak e, Kürtlerle, bugün de diyor hendeklerin arkasında oluruz diyor. Arkadaş farkında bile değil dünyanın. H D P
Pardon, Duran Kalkan C H P'li bir cephe oluşturmalıyız diyor.
evet, buna cesaret edebiliyor.
Duran Kalkan değerli seyirciler, Kandil'deki P K K önderi.
Tabii buna cesaret edebiliyor. Demek ki bu e, havayı sezebiliyorlar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partililer hiçbir yere gitmeyecekler. Bunlar gider. Bu kongreyi de tahmin ediyorum Kılıçdaroğlu kazanır. Biraz evvel çok doğru bir şey söylediniz. Şimdi bütün bu İstanbul İl Kongresi'nde olanları niye hayretle karşılayalım ki? Ee, biraz evvel siz de söylediniz. Tunceli Cumhuriyet'in verdiği bir isimdir. Dersim ayrıca bir coğrafyanın adıdır da ama Tunceli ismi Cumhuriyet'in verdiği bir isimdir. Siz Tunceli'yi reddedip ben Dersimliyim diyorsanız siz Cumhuriyet'e ve Atatürk'e karşı baş kaldırıyorsunuz. Dersim'de o bölgede o gün yapılanlar durup dururken bu olmuştur. Yani ben size silah çekeceğim, ben sizi öldüreceğim, siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Peki hatta hatırlayacaksınız Tayyip Erdoğan da çok pişkin bir şekilde çıkıp efendim Dersim için özür dileyelim demişti. Şimdi o zaman Güneydoğu Anadolu'da özür mü dileyeceğiz? Yani Güneydoğu Anadolu'da adamların biri kalkışacak. Dünyanın her tarafında devlete karşı kalkışır, kalkışırsanız devlet sizi ezer geçer. Bu devlet olmanın gereğidir. Kolluk çünkü dünyada yegane meşru silah kullanma hakkına sahip olan organizasyonlar devletlerdir. Devletlerin dışında silah kullanan organizasyonlar terör örgütü olarak nitelendirilir. Devlet elbette silah kullanacaktır. Neye karşı? Kendisine silah çekene karşı. Şimdi bütün bunları yok kabul ederek, efendim o Güneydoğu Anadolu'da hak ihlali oluyormuş. Doğru bir hak ihlali var. Hak ihlalinin sebebi kim?